Ne güzel yüzüyor ha.
Çok güzel ya. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Bu yılın bombası. Bu yılın bombası Efkan amca.
Bursa'da başlayan Bursa Valiliğimiz ve Gençlik Spor Müdürlüğümüzün Roman Federasyonu ile beraber ortaklaşa yapmış olduğumuz projenin amacı Roman çocuklarımızın özellikle kötü alışkanlıklardan uzak durmalarını sağlamak. Sportif faaliyetlerle de geleceğe sağlıklı bir şekilde adım atmalarını istiyoruz. Çünkü son zamanlarda maalesef Türkiye'mizde özellikle uyuşturucu konusunda çok yaygınlaşma var. Biz de zaten dernek olarak, federasyon olarak uyuşturucuya topyekün savaş açmış bir derneğiz. Bu bağlamda da çocuklarımızı ve gençlerimizi kötü alışkanlıktan uzak tutmak istiyoruz. Gençlik Spor Müdürlüğü bize sonuna kadar kapılarını açtı sağ olsun Bursa Valimizin desteğiyle. Amacımız çocuklarımıza boş alan bırakmamak. Yani sportif faaliyetlerle işte yüzme kursu, futbol, voleybol gibi spor faaliyetleriyle çocuklarımızı sağlıklı bir şekilde geleceğe hazırlamak. Burada en önemli nokta ise roman çocuklarının diğer roman olmayan çocuklarla iç içe spor yapması. Yani proje aynı anda entegrasyonu da sağlıyor. Yani çocuklar kardeşçe büyümelerini sağlıyor. Önümüzdeki günlerde bunun ikinci adımı tekrar valimizin desteğiyle, Gençlik Spor Müdürlüğümüzün desteğiyle Roman Gençlik Spor Kulübü kurmayı planlıyoruz. Burada da gençlerimizin, çocuklarımızın çeşitli alanlarda güreş, karate, yüzme, futbol, voleybol gibi sporlarda Çalışma yapmalarını ve gelecekte de milli sporcular olmalarını istiyoruz. Yani artık bu tesisler roman çocuklarında milli sporcular olmasını sağlayacak. Çünkü amacımız var, hedefimiz var. İnşallah Allah nasip ederse önümüzdeki yıllarda bir roman çocuğunun çıkıp olimpiyatta şampiyon olmasını bekliyoruz. Avrupa'da Türkiye'mizi, Türk bayrağımızı en iyi şekilde temsil etmesini istiyoruz. Bu projenin en önemli faydası da şu oldu. Çocuklarımız sokaklardaydı. Yani okula gidiyordular. Özellikle yaz tatili, malumunuz bizim ekonomik durumumuz olmadı. Çocuklar çeşitli tatile gitme şansları yok. Bu kapsamda çocuklar sokaklardan uzak kaldılar. Yani sosyalleşme açısından çok önemliydi. Mesela çocuklar şu anda yüzme bilmeyen çocuklar, hayatında ilk kez havuz gören çocuklar bunlar. Şu anda hocalarımız çok birebir ilgileniyorlar ve yüzmeyi öğrendiler. Ve o kadar mutlular ki anlatamayız. Ve onların mutluluğu bizim mutluluğumuz. Roman olsun olmasın Türkiye'mizin, bütün kardeşlerimizin çocuklarını özellikle ailelere sesleniyorum. Yani çocuklarını kötü alışkanlıklardan uzak tutmanın yolu çocuklara birebir ilgi göstermektir. Çünkü bugün kötü alışkanlıklara bulaşan çocuklara, yani yapılan araştırmalarda baktığında ailenin sevgi gösterisi sergilememesinden kaynaklanıyor. Yani çocuklarına sevgi göstersinler, şefkat göstersinler ve her türlü sportif faaliyetlere çocuklarını katsınlar. Bakın Gençlik Spor Müdürlüğü'nün yaptığı bütün faaliyetler ücretsiz. Sadece onlara getirmek düşüyor. Ve bizim tekrar sesleniyorum Türkiye'de bütün ailelere, çocuklarınızı spora yönlendirin. Çünkü spor yapan çocuklar bütün kötü alışkanlıklardan uzak duruyor. Aynı anda sağlıklı bir şekilde geleceğe hazırlanıyorlar. Son zamanlarda görüyorsunuz genç genç kardeşlerimiz uyuşturucu yüzünden, Bonzai denilen şeytan yüzünden maalesef hayatlarını kaybediyorlar. Ve kaldı ki bu bonzai'nin benim tahminim dış güçler tarafından ülkemize yapılmış bir sabotajdır. Çünkü neden? Türkiye genç bir nesil. Maalesef Türkiye düşmanları Türkiye'nin sağlıklı gençler yetiştirmesini istemiyorlar. Biz Türkiye olarak uyanık olmalıyız.
Güzel gidiyor. Çocuklar dinliyor beni. Hep birlikte anlayışlı bir şekilde biz sürdürüyoruz. Eğleniyoruz hep birlikte.
Burası çok güzel. Boş zamanlarımızda gelip eğlenebiliyoruz. Eğitim alıyoruz. Çok güzel bir yer. Buraya gelmeseydim yine sokakta oyun oynayacaktık. Artık bilgisayardan kurtulduk. Bilgisayarda çok fazla vakit geçiriyoruz. Evet. Havuz, dünyada havuz gibisi yok lan. Bir, bir, bir,
Bana bakın.